Oo. O. O. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Şaka mısın? Daha ye... No. Hmm. Ha. Tamam. Abi. Ya şöyle bir güzelliğin on dakika sonra beni sinir krizinden böyle çığlıklar içerisinde oyunu kapatacak hale sokması çok garip ya. Burada bir şey yok. Tamam, lava var. Sen iyi biri misin? Ananı bir şey istemedim ki. Bir şey istemedim ki yani. Sadece bir doğayım, bir bir kazma yapayım ama. Kaç bir şuradan. Şuradan bir kaç, tamam. Denize girmek aşırı mantıksız bir hareket bu modpack'te. Şunu söyleyeyim. Ee, RLCraft bilmiyorum. Sadece girişte ne yapmam gerektiğini biliyorum. <laughs> Of. İlk adımda neler yapmam gerektiği hakkında birkaç bilgiye sahibim. Yani gravel kırıyorsun, bunu flint çıkarıyorsun, sonra bunu taşa falan vuruyorsun, sonra balta yapıyorsun. O kadar. Benim bilgim bu kadar RLCraft hakkında. Sizden aha bu işte. Tamam, bir de neydi bu? Yok yok, tamam dur. Stick lazım. Bir tane çıktı. Zaten çok çıkıyor herhalde. Bu droplama şansı yükseliyor büyük ihtimal. Şimdi normalde bu kadar çıkıyor mu? Belki çıkıyordur, bilmiyorum. <laughs> Ananı bu- Of. Nefret ediyorum bu oyundan ya. Abi lütfen. <laughs> Dost canlısı olun. Neredeyim? Bu ne? İyi bir şey mi bu? Bir şey istemedim ya. Lan yaprak kırıyorum. Ananı. Tamam, bu dost canlısı. Burası da güvenli olsun ya. Şu, şu eve bak. O ejderha Ejderhaymış zaten. Neyse, çok da umursamayıp ne oluyor? Bir sandık. Bu ne lan? Şurada görüyor musun? Kafamda bir plan vardı. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Ejderha buradaymış. Ejderha buradaymış. Ananı. Allah belanı. Tamam, kaçtım kaçtım kaçtım. Of. Allah'ım. Bir an patlattı var ya. Ne oluyor? Üstümde. Üstümde ses geliyor, üstümde. Bırak beni. Üşüyorum zaten bak. Ses.
Ö- Altıma yapacağım korkudan, Allah çarpsın. Of. Hiçbir şey yapamadım ya. Hiçbir şey yapamadım. Baksana yirmi dakikadır kayıttayım var ya. Koyun bulduk. Baya güzel bir şey aslında. Öyle abi, öyle hadi. Tamam, güzel. Bunları giyemiyoruz bu arada, öyle niye giymiyorsun diye sormayın. Giyemiyoruz. Onun için dikkatim hemen dağılıyor. O ev ne öyle? Oradan mı geldik zaten yoksa? Öl. Lütfen öl hadi. Yatağa ihtiyacım var. Bir vuruyor zaten. Şey vurunca da. Aha. Çok güzel be. Tamam. Bu sefer olacak. O ne? O ne lan? Niye öyle hızlı kırdın onu? Osuruktan nem kapıyorum var ya. Çok korkunç bir oyun. Bir daha karşıma çıkma. Kurban olduğum. Hadi. Ver bir tane daha ver. Kıracağız. Ne kadar ihtiyacım var bilmiyorum. Tamam, bundan ip yapacağız. Üç tane miydi? Dört tane mi? Üç taneymiş. Tamam, sonra gel, sonra gel, sonra. Kral üstüme mi düşüyor? Yok, tamam, güzel. Ah, tamam. Gelişimi hissediyor musunuz? Ben hissetmiyorum. Şu, bakın bu oyunda iyi diyebileceğiniz iki tane şey var. Hani güzel yapmışlar, iyi yapmış. Bu bizim lehimize diyebileceğimiz iki tane şey var. Birincisi bu. Şu. İkincisi de o neredeydi? Ha, tat, vallahi tek tuşta. Bu özellik veriyoruz ya buradan. Level atlatıyoruz ya, belki biliyorsunuzdur. Büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Onlara işte şey geliştirince, ölünce sıfırlanmıyor. Niye yavaşız böyle? Ha. Aşırı gereksiz bir detay eklemişler. Tamam, şöyle geldik. Şunları bir o envanterden yapamıyorsunuz bu arada. Böyle yapmak zorundasınız. Hani şey mantığı, odunu kesiyoruz, anladın mı? Ve itemler direkt üzerinize gelmiyor. Eğilip almanız lazım ya da üstüne sağ tıklayacaksınız. Böyle gereksiz gereksiz detaylardan haberim var ama dediğim gibi e, üst düzey bilgilere sahip değilim. Acilen bir şunu yapmam lazım. Lütfen uyu hadi. Lütfen uyu. Abi güzel ya. Uyu artık hadi. Bak saçma sapan sesler çıkarma sakın he. Taşları topluyoruz. Onlardan da kırık taş mırık taş bir şeyler yapacağız işte. Burada odun yok mu? Üstten vurmak lazım. Aynen. Abi gölgemden korkuyorum. Bu oyun beni çok kötü yaptı. Abicim uyu hadi. Allah bin belanı versin. Lütfen. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Ağlarım var ya, lütfen öl. Ne yaptığımı bilmiyorum.
Yapma. Öleceğim. Ters bir şeyler yaptı. Kaç. Altıma sıçacağım var ya korkudan. Of. Ne yapacağım? Ananı döveceğimi ikimiz de biliyoruz. Donuyorum soğukta. Tamam kaç. Kaç. Oh, ne yapacağım? Aha uyudum. Vallahi uyudum, billahi uyudum. E şunu yapmamız lazım diye yani. Şunu yapınca artık çoğu şeyin kilidi açıldı. Artık aynı yerde doğuyorum. Çünkü oyun siz uyumadığınız sürece, bir checkpoint, checkpoint elde etmediğiniz sürece. Ana. Bende mi geliyor bunlar? Yo. Neyse. Bir spawn point'iniz olmadığı sürece oyun sizi tamamen rastgele bir yerde konumlandırıyor. Şu an o kilidi açtık ve açım. Susuzum da. Çok da önemli değil neyse. Tamam. Of, sıçırttı kodumun Azrail'i. İki tane yaptık. <laughs> Ne oluyor? Şöyle. Oo. Acıkma sesi. Duyuyor musunuz bilmiyorum da bana geliyor bayağı, evet. Tamam gel hadi. Beni öldürür müsünüz artık? Ölemiyorum ya. Bu ne? Ne bu? Ne oluyor? Lan? Oha. Senden de korkmayayım ya. Hmm. Başım dönüyor susuzluktan, bak bak. Gerçek hayatta da öyle. Ta- tam olarak böyleyim şu an. O ne lan? Var ya şu şuraya oyunun sonunda. O ne lan? Bak karnım gurulduyor falan, bir şeyler oluyor. Tribe soktu oyun. Lan öl artık. Bir denize girelim. Ne kadar mantıksız olduğunu anlayın. Bak kurbağa var. O kurbağaya gidelim de öldürsün bizi hadi. O ne lan? Bak bak ne oluyor, bak bak iyice yamulduk. Şeye bak, kalp. Barına bak. Bunlar ne ya? Hazine mi var burada? Hazine varmış. Bu yüzmüyor bu arada şu an normal hızda yani o. Efekti aldırmayın.
Hiçbir şey anlaşılmıyor var ya. Sese doğru gidiyorum. Ama yalan galiba o ses. Yalandan koymuşlar. Çok güzelsiniz. Anca çocuk kandırın. Git abi git hadi. Hadi hadi git artık. Git, çok yavaşsın git. Git artık. Lanet olsun. Şuraya bak. <gasps> Bak bak. Anam. Tamam. Güzel. Ben eşyaları nereye attım? Oh. Allah'tan akıl edebilmişim yakına atmayı. Şu cadı kulübesi değil inşallah. Oraya gidiyorum çünkü. Ve kimse bu konu hakkında bir şey yapamaz. Az önce öldürmedim, bu sefer de öldürmeyeceksin. Oradan elli kere daha geçeceğim büyük ihtimalle. O yüzden o yaptım o yolu. Kazmam vardı benim. Hemen gelişebilirim bu arada. Git buradan. Seni, seni öldür, öldüremem büyük ihtimal. Ama git sadece. Kapın yok mu? Shift'le inme gereksiniminde bulundum. Bu ne? Kapalı Allah'tan her yer. Oo. Dungeon da yani. Nasıl bir dungeon bu? Şu sandığı alalım mı? Kek var zaten orada, kek yeriz olmadı. Tamam yeter. Tamam kaç yeter. Ekmek aldım sadece, bir şey almadım ki ya. Tamam hazır gelmişken kıralım şurayı. Taş yani taş. Ne zaman lazım olmamış ki şu an lazım olmasın. Cümlenin salaklığına bakar mısın? Allah aşkına. Tamam. Ne oluyor? Üşüyor muyum? Üşüyorum evet. Bak ekran var ya yamuldu. Tamam yeter herhalde. yirmi tane falan olacak. Tamam üst katta ne var öyle de bakalım yalandan. Bir ses var böyle salak saçma bir ses. Şey sanki böyle plastik çizme giymişim de. Ha, hiçbir şey yok. Çok güzelsin. Bir şey, bir şey var orada var ya. Ya atlasam ölüyor muyum? Ana. Çok güzel. Nereden geldim ben? Sen nesin? Nereden geldim? Yön bilgim yok benim. Yamultmayın beni. Bu ne? Hiçbir şey yapmayarak geri döndük. Baksana maceramıza. Evden on metre <laughs> uzaklaşmak şu an benim için macera. Tamam.
Biraz daha. Tam yirmi bir taneymiş. Şöyle gel. Niye bunu yaptım ki? Aklım ermiyor bazen. Çoğu zaman. Tamam. Güzel. Yeme yemeğimiz de var. Bu ne? Bestiary. Introduction. Silver. Hmm. Harikaymış. Kesin çok işime yarar. Tamam. Güzel. İlerlemeye kaydettik. Bayağı güzel bir ilerleme oldu. Burası da evimiz olsun artık. Şurayı kapatalım şöyle. Anamıza bacımıza bakmasınlar. Tamam, güzel. Tamam, yeni evim. Şu şeyi taşımam lazım. Bu çok büyük bir görev bu arada. İnanılmaz büyük bir görev. Neredeydi bizim? Şaka mısın? Şaka mısın? Az önce ne kadar büyük bir hata yaptığımı bir bilseniz var ya. Ya kanlı ayda uyunmuyorsa? Allah'ım sen koru. Nasıl yorgun değilim yeteri kadar. Ne yapayım? Abicim gel artık. Baksana. Hiç koşmadığım kadar koştum. Git git. Abi. Nasıl ölmedim hala? Lan. Ölmüyorum. Bu özel mi? Çok soğuk. Üşüyorum. Sen düşüyor musun? Örümceğe baksana. Gördüğüm en korkunç örümcek. O ne? Ejderha geldi. Oo. Kuzey ışıkları. Allah'ım rahat.